Yanımızdaki Taceddin dergahında yazdı. Gece düşündü, gündüz düşündü, mecliste düşündü, yolda düşündü ve oturdu, şiiri tamamladı, teslim etti. Şiiri teslim ettikten sonra 17 Şubat günü, 17 Şubat 1921 günü çıkan Hakimiyeti Milliye gazetesinde bu şiir yayınlandı. Dedik ya, Hakimiyeti Milliye, Büyük Millet Meclisi'nin yayın organı. Bu ne demektir? Mehmet Akif'in şiirinde mutabık kalınmıştır. Zaten Hamdullah Suphi'nin ifadesinden şu çıkarılmaktadır. Siz ne yazarsanız kabulümüzdür. Mehmet Akif ne yazar? Bunu biliyorlar zaten. Hamdullah Suphi de biliyor. O zamanki üst yönetimdekiler de biliyor. Ve zaten bunu ancak Mehmet Akif yazabilir. Neden? O büyük bir imanla, kat'i bir imanla bu mücadelenin zafere ulaşacağına inanmış. İnanan bir adam bunu yazabilir. Ve Akif gerçekten de bu şiirde birçok şeyden bahsediyor. Bayrağa hitapla başlıyor, bayrağa hitapla bitiriyor. Neden bayrağa hitap ediyor? Çünkü bayrak milletimizi temsil ediyor, devletimizi temsil ediyor. Bizim dünyaya yüzyıllardır verdiğimiz nizamı temsil ediyor. Biz dünyaya esaret götürmedik, hürriyet götürdük. İnsanların diline, dinine, kültürüne karışmadık. İşte bayrağımız bu 1000 yıl içinde süzülüp gelmiş olan ay yıldızlı bayrak bunu temsil ediyor. Akif o yüzden şiirde korkma sönmez bu şafak diye başlıyor. Bu şafaklarda yüzen al sancak diye başlıyor. Önce sancak diyor, sonra bayrak diyor. Adres aynıdır aslında. Aziz cemaat, Mehmet Akif'in Ankara'daki günleri dedik ya burada geçiyor. Bu Taceddin dergahında geçiyor. Nasıl geçiyor peki? Burada yanına gelip gidenler var. Ondan çeşitli kitapları okuyanlar var. Mesela Bostan ve Gülistan okutuyor. Mehmet Akif'in Farsçası da çok iyi. Mahir İz hocaya, Mahir İz'in evi buraya yakın. Her sabah uğruyor ve ondan Bostan, Gülistan okuyor. Mahir İz diyor ki, ben okuyordum, bazen takılıyorum okurken. Hemen Akif O benim takıldığım mısrağın doğrusunu söylüyor ve ondan sonraki mısraları okuyor. Demek ki Bostan'ı ve Gülistan'ı da Akif neredeyse ezbere biliyor. Değerli arkadaşlar, vaktimiz herhalde azalıyor. Ben aslında Mehmet Akif'in bu vaazlarından en meşhuru olan Nasrullah vaazının sonunda ki bazı cümlelerini ve duasını size aktarmak istiyorum. Ne kadar vaktimiz var Müezzin Efendi? 7-8 dakika. Çok o zaman uzatmadan biz sözü tamamlayalım. Mehmet Akif'le tamamlayalım. Bizim sözümüzün bir hükmü yok. Tabii ki biz Mehmet Akif'i hatırlatmak için İstiklal Marşı'nın 100. yılını siz cemaate bir daha hatırlatmak için, bir hafıza tazelemesi yapmak için bu kürsüye çıkmak cesaretini gösterdik. Çıkarken de Hoca Efendimiz görmüştür herhalde, dizlerimiz titredi. <laughs> Diyanet İşleri Başkanlığı'na teşekkür ediyoruz. Böyle bir bize imkan sağladığı için, müftümüze, kendisi de burada bu imkanı sağladığı için. Burada Mehmet Akif'i yad ettik. Camideki şairi yad ettik. İstiklal Marşı'nın kabul edilişinin 100. yılı hem de gün gün bugündür. O günü yad ettik ve onlardan konuştuk. Mehmet Akif Nasrullah vaazında şu cümleleri kuruyor. Ey cemaat-i Müslümin! Ta alemi ervahta ikrar verdiğimiz bu dini mübin, izzet dinidir, azamet dinidir, saadet dinidir, zillet dini değildir, meskenet dini değildir, sefalet dini değildir. Kelimatullah'ı ila için dünyanın şarkına, garbına, şimaline, cenubuna koşan, yani doğusuna, batısına, kuzeyine, güneyine koşan, önüne dikilmek isteyen türlü manileri, engelleri, mezahimleri, zahmet verici şeyleri yıkıp geçen ecdadımızdan olsun sıkılmaz mıyız? Geliniz Allah'ın inayetinden yeyse düşmek suretiyle bilerek, bilmeyerek daldığımız dalalet girdabından silkinip çıkalım. Cenab-ı Hakk'ın kudretine, azametine, vaad-i ilahisine, huf şaibesinden beraatine olan imanımızı tecdid edelim.
Bargâh-ı merhametine sığınalım. Merhamet kapısına sığınalım. Yüzlerce seneden beri kahrından, celalinden başka tecellisini görmediği için hüsran bucaklarında kalan, haybet ve hirman karanlıklarında bunalan, mahrumluk karanlıklarında bunalan şu 400 milyon felaketzedeye artık nuru cemaliyle tecelli etmesini Hak'tan niyaz edelim. Evet, şimdi bundan sonraki kısım yine Mehmet Akif'in bir şiiridir. Vaazın sonunda Mehmet Akif bu şiiri okumuş. O nuru gönder ilahi, asırlar oldu yeter. Dua şeklinde bir şiir. Her mısradan sonra amin demek içimizden geçiyor. Bunaldı milletin afakı, bir sabah ister. İnayetinle halas et ki dalga dalga zalam, yani karanlıklar, içinde kaynamasın çırpınıp duran İslam. Bu secdegaha kapanmış yanan yürekler için, bütün solukları feryat olan şu mahşer için, kalabalık için, harimi Kabe'n için, en büyük kitabın için, avalimdeki ayatı bir hesabın için, alemlerdeki hesapsız ayetlerin için, nasibi daimi hüsran kesilmiş ümmet için, o bikes ümmete vaat ettiğin saadet için, yegane bezmine mahrem siracı sermet için, ebediyet ışığı Peygamber Efendimiz, Resul-i Muhterem'in sevgili Muhammed için, biraz ufukları gülsün cihanı İslam'ın, İslam dünyasının ufukları biraz gülsün. Hududu yok mu bu bitmez tükenmez alamın? Elemlerin, üzüntülerin sonu yok mu? Bir zamanlar ilahi zemine hakim iken, yeryüzüne hakim iken, nedense gitgide mahrum olunca azminden, esaretin ne kadar şekli varsa katlandı. Vatanlarında garip oldu kendi evladı. O azmi sen vereceksin ki eylesin sereyan, yani yayılsın. Soluk benizlere kan, inleyen göğüslere can. O ruhu ver ki ilahi kıyam edip dinin, zemine feyzini yaysın hayatı mazinin. Evet, Akif'in bu vaazdaki son dua sözleri, dua cümleleri bu.
Bundan sonra tabii ki cemaat büyük bir heyecana kapılmış. Bu duanın sonunda ne denir hocam? Bir Fatiha okunur. Başta Mehmet Akif olmak üzere bu mekanda bulunmuş onun arkadaşları, bütün şehitlerimiz, geçmişlerimiz, Peygamber Efendimiz başta olmak üzere bütün peygamberlerimiz yad edilerek bir Fatiha okuyup sözlerimizi tamamlayalım. Bu kürsüden de böylece inelim müsaade ederseniz. El Fatiha.